Yaş almayı durduramazsınız ama yaşlanmayı durdurabilirsiniz. Cilt, eklem, saç ve tırnaklarımızın en temel ihtiyacı kolajendir. Kolajen seviyemiz yüksek ise cildimiz sıkı, eklemlerimiz esnektir. 20'li yaşlarımızın başından itibaren her yıl kolajen rezervlerimizin yaklaşık %1'ini kaybetmeye başlıyoruz. Yaşlandıkça vücudumuzdaki kolajen miktarı azalmakta, cildimizde sarkma, eklemlerimizde ağrılar, saç ve tırnaklarımızda güçsüzleşme meydana gelmektedir. Vücudumuzu korumak ve kolajen kaybını durdurmak için önleyici adımlar atmak önemlidir. Bu önlem sadece dışarıdan cildimize kremler sürerek değil, içeriden vücudumuzu destekleyerek de mümkündür. Kino Kolajen, vücudumuzu içeriden yenilemek ve güçlendirmek için en kaliteli kolajeni içeren bir gıda takviyesidir. Kullanımı kolay ve lezzetlidir. Kino Kolajen ile kolajen rezervlerini arttırarak sıkı ve pürüzsüz cilde, esnek eklemlere, bakımlı tırnaklara ve dolgun saçlara sahip olmak bir mucize değildir. Kolajen eksiğinizi kapatmak için siz de ürünlerimizden kullanın, daha sağlıklı ve genç kalın.